Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden beş Mayıs Cuma. Bugün sizlerle birlikte son zamanlarda yaşadığı sert yükselişlerle ön plana çıkan PEPE Coin'i inceleyeceğiz. PEPE nedir ve yaşadığı yükselişi devam ettirebilir mi gibi konu başlıklarına değineceğiz. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. iki bin yirmi üç yılının Nisan ayında piyasaya sürülen meme token kısa süre içinde kripto piyasasını kasıp kavurdu. Bu süreçte piyasa değerine göre en değerli yüz kripto varlık arasına girmeyi başaran PEPE nedir? Dilerseniz birlikte inceleyelim. Matt Furie tarafından yaratılan ve iki binlerin başında popülerlik kazanan Pepe the Frog internet mimine övgü olarak yaratılan PEPE on sekiz Nisan iki bin yirmi üçte piyasaya sürüldü. dört yüz yirmi trilyon token arzına sahip olan PEPE, E R C yirmi tabanlı bir token olarak karşımıza çıkıyor. Web sitesi üzerinden rakipleri Shiba Inu, Floki Inu ve Dogecoin gibi popüler meme tokenlara atıfta bulunan PEPE, üç farklı yol haritası paylaştı. Projenin yol haritasında on binden fazla PEPE sahibi olması, merkezi borsa listelemeleri, Twitter'da trend olmak, kripto araçları geliştirmek ve PEPE Akademi adında bir platform oluşturmak gibi hedefler bulunuyor. Projenin resmi web sitesine göre toplam arzın yüzde doksan üç virgül birini likidite havuzuna gönderen PEPE bu tokenları yakmış ve sözleşmenin kendisinden feragat etmiştir. Toplam arzın kalan yüzde altı virgül dokuzluk kısmı ise multisig cüzdanında tutuluyor ve gelecekte merkezi borsalarda, likidite havuzlarında ve köprülerde yapılacak listelenmeler için kullanılması planlanıyor. PEPE projesini diğer meme tokenlardan benzersiz kılan özellikler nelerdir derseniz bu özellikler arasında projenin sunduğu yeniden dağıtım sistemi ve kullanıcıları token'ı daha uzun süre tutmaya teşvik edecek uzun vadeli stake ödülleri bulunuyor. Pepe'nin yakma mekanizması pazardaki kıtlığı korumayı amaçlayan kendine özgü doğasını da vurgulamakta. Son olarak projenin işlem ücreti uygulamaması geniş bir kitleyi kendine çekmesinde ve kullanıcı tabanını genişletmesinde yardımcı olabilecek bir diğer özellik olarak karşımıza çıkıyor. E, CoinMarketCap'in otuz günlük verilerine göre yüzde üç bin dört yüz on sekiz artış yaşayan Pepe'nin yükselişine devam edip etmeyeceği konusunda birçok yatırımcının aklında soru işaretleri bulunuyor. CoinGlass verilerine göre Pepe'nin son yirmi dört saatte yaşadığı yüzde otuz dört nokta altmış altılık yükselişin ardından son yirmi dört saatte türev piyasasında yaklaşık on milyon dolarlık pozisyon tasfiye oldu. Verilere göre tasfiye olan pozisyonların arasında Bitcoin ve Ethereum'dan sonra en büyük pay PEPE pozisyonları oldu. on milyon dolarlık pozisyonun tasfiye olduğu sırada yükselişlerine devam eden Pepe'nin piyasa değeri ise sekiz yüz milyon doları aştı.
Pepe'nin yükselişine devam edip etmeyeceği konusunda net bir şey söylemek mümkün değil. Ancak birçok kripto analisti projenin söz konusu artışları, e, söz konusu artışlarına uyarı gönderdi ve olası spekülasyonlar konusunda dikkat etmeleri gerektiğini söyledi. Analistler kısa zaman içerisinde büyük ölçekli yükselişlerin yaşandığı ve özellikle piyasa değeri yüksek olmayan bu tür varlıklarda kısa bir süre içerisinde büyük düşüşlerin yaşanabileceğini dile getirdi. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte son zamanlarda ilgileri üzerine çekmeyi başaran PEPE Coin'i inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.